Herkese merhaba. Paraf'ın desteğiyle gerçekleştirdiğimiz ve Türkiye'nin en güzel adreslerini birlikte keşfedeceğimiz Paraflı Rotaların yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu kez Sivas'ın Gemerek ilçesinde bulunan Çepni kasabasındayız ve buranın güzelliklerini birlikte keşfedeceğiz. ParaflıRotalar başlıyor. Paraf'la birlikte bugüne kadar sizleri ülkemizin birçok güzel adresiyle buluşturduk. Elbette burası da onlardan biri. Fakat buranın benim için çok ayrı bir önemi de bulunuyor. Çünkü burası benim memleketim. Annemin ve babamın dünyaya geldiği topraklar. Küçüklüğümden beri çok sevdiğim bu güzel adresi bu kez Paraf'la birlikte sizlerle de buluşturmak istedim. O zaman hadi gelin şimdi bu güzel coğrafyayı birlikte keşfe çıkalım. Çepni arkamda görmüş olduğunuz bu muhteşem manzaralara ev sahipliği yapmasıyla meşhur. Birazdan oraları da ziyarete gideceğiz. Ama öncesinde yine Çepni'nin meşhur olan pınarlarından bir tanesine geldik. Buradan soğuk bir su içip yolumuza öyle devam edeceğiz. Çünkü o yüksek kayalıklarda suya çok fazla ihtiyacımız olacak. Aslında bugün burada Paraf'la birlikte bir hayalimi gerçekleştirdiğimi de sizlerle paylaşmalıyım. Çünkü Çepni küçüklüğümden beri hep başkalarına da anlatmak ve göstermek istediğim özel adreslerden biriydi. Elbette ki bunun sebebi görmüş olduğunuz bu muhteşem manzaralar. Şu anda Çepni'de bulunan oldukça derin bir vadinin yamacındayız. Aşağıda günümüzden yüzlerce yıl önce yerleşim alanları olarak da kullanılmış mağaraları görebiliyoruz. Hatta birazdan oraya inip bu mağaraları da birlikte keşfedeceğiz. Arkamda Çepni'nin yüksek yamaçlarından kopup aşağı yuvarlanmış dev kayaları görüyorsunuz. Her ne kadar bu kayalar bölgedeki tahribatı gözler önüne seriyor olsa da burada oldukça güzel manzaraların oluşmasına neden olmuş. Çünkü bu kayaların yuvarlanması sayesinde dağların içerisinde bulunan mağaralar açığa çıkmış. Az önce yukarıdan gördüğümüz mağaralara doğru ilerliyoruz. Fakat tabii o güzel manzaralara ulaşmak çok kolay olacakmış gibi görünmüyor. Böyle biraz zorlu yollardan geçmek gerekiyor oraya ulaşmak için. Fakat muhtemelen bu zorlu yolculuğa değecek.
Elbette ki bu dev kayalıklar arasında çok sayıda mağara bulunuyor. Fakat bunların büyük bir kısmını artık görmek neredeyse imkansız. Ama ben yine de küçüklüğümden anımsadığım ve çok güzel bir manzarası olduğunu hatırladığım bir mağarayı sizlere göstermek istiyorum. Bakalım hala yerinde duruyor mu? Şu anda az önce sözünü ettiğimiz ve çok güzel bir manzaraya sahip çocukluğumdan anımsadığım o güzel mağaranın içerisindeyiz. Burayı ben çocukluğumdan beri hep 2+1 evlere benzetmişimdir. Çünkü 3 farklı odası bulunuyor. Yıllar sonra burayı ziyaret ettiğimde hala buranın ayakta kalmış olduğunu görmek de beni ayrıca mutlu etti. Çepni'nin bu yüksek kayalıklar arasında keyifli bir keşfe çıktıktan sonra şimdi sizleri bir başka güzellikle buluşturmak üzere küçük bir yolculuğa çıkıyoruz. Bakalım bizi orada ne gibi güzellikler bekliyor. Çepni'nin sarp kayalıklarında dolaştıktan sonra şimdi de düzlüklerine indik. Burada da yanımızda Oğuz abi var. Oğuz abi Çepni kasabasındaki hayvanlarla ilgileniyor. Oğuz abi nasılsın?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz de yıllar sonra köyümüze tekrar gelip buraları gezmeye başladık. Oğuz abi epey kalabalık gözüküyor. Kaç tane hayvan var burada?
Burada 1200 tane kuzu koyun var.
1200 tane.
Evet.
Bayağı çok. Oğuz abi nasıl geçiyor burada hayat? Zor mu bu iş? Zordur elbette de nasıl bir iş bu?
Vallahi çok zor iş ama bunu severek yaptığın zaman çok güzel yani. Bunlarla beraber yiyoruz, bunlarla beraber içiyoruz, uyuyoruz, geziyoruz. Çok güzel, insana huzur veriyor.
Senin bütün işin gücün bu hayvanlarla vakit geçirmek.
Evet, kar yağana kadar ben bunlarla ne zaman ben evden eve girersem bunlar da o zaman eve girerler.
Tamam, çok güzel. Oğuz abi şimdi tek başına ilgilenmiyorsun değil mi bu kadar hayvanla?
Hayır, şimdi benim arkadaşlarım var. Onlar da gelirler, yardımcı olurlar. Onlarla beraber bunu yavaş yavaş yayıyoruz, gidiyoruz, yatıyoruz.
Oğuz abi işin zor. Kolay gelsin sana.
Teşekkür ederim. Gitmeden şimdi siz yorulmuşsunuzdur. Gidelim güzel benim bir çoban pilavı yapayım. Benim çoban pilavım çok güzel olur.
Çoban pilavı.
Evet.
Şimdi yine inanılmaz bir teklifle karşı karşıyayız. Madem çok ısrar ediyorsun abi o zaman gitmeyelim. Bir çoban pilavı yiyelim burada.
Evet, buyurun gidelim.
Hadi gidelim.
Oğuz abi ellerine kollarına sağlık. Daha tadına bakmadık ama çok güzel görünüyor. Altında yufka ekmek, üzerinde muhteşem tereyağlı bir bulgur pilavı, yan tarafında soğan, burada ayran, orada kavun. Mükemmel ve mükellef bir sofrayla karşı karşıyayız. Oğuz abi buraya bir kaşık koydu benim için ama sonra da dedi ki bence o kaşığı kullanmamalısın. Bu pilavı yemenin özelliği başka dedi. Onu da nasıl yiyeceğimi bana öğretti. Ben her ne kadar Çepnili olsam da uzun zamandır buralara gelmediğim için biraz unutmuş durumdayım. Bu yufka ekmeği koparıyormuşuz. Böyle atıyorum değil mi?
Evet, evet.
Atıyoruz. Buradan bir parça pilavı alıp ondan sonra afiyetle yiyoruz. Pilavın lezzetine söyleyecek hiçbir şeyim yok. Hatta tarif de edemiyorum. Yapılabilecek en güzel şey buraya gelip Oğuz abiyi bulup bir çoban pilavı rica etmeniz. Oğuz abi ellerine kollarına sağlık. Gerçekten çok güzel olmuş. O zaman hadi devam edelim.
Afiyet olsun.
Paraf'la birlikte bu kez de sizleri kendi memleketimin güzellikleriyle buluşturduktan sonra artık yavaş yavaş buradan ayrılma zamanı geldi. Ama bir sonraki ParaflıRotalar için yeniden yola çıkmadan önce sizleri Çepni'ye 18 kilometre mesafede bulunan bu güzel şelaleyle de tanıştırmak istedik. Şimdi sizleri Sızır Şelalesi'nin güzel görüntüleriyle baş başa bırakırken biz bir sonraki ParaflıRotalar için yeniden yola çıkıyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle.